Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videolarımı sizler için özenle düzenliyorum. Umarım bu emeği karşılıksız bırakmazsınız. O zaman ben lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. Bugün doğum gününü kutlayacaktık oğlum. Öyle anlaştık ama gönderilmedin. Sol yanım hep senin, çıkarsız, hesapsız, saf, benzersiz bir sevgi var kalbimde sana karşı. Orası hep senin. Gelirsin diye bir haftada hazırlandık. Süsledik her yanı. En sevdiğim pastayı yaptık sana. Bir de sürprizim olacaktı oğlum. Sana söz verdiğim odanı yaptım. Gelemedin ama biz yine de kutladık doğum gününü. Seni çok seviyorum oğlum. İyi ki varsın. İyi ki doğdun. Allah büyük diyerek Özcan Deniz oğlunun doğum gününü kutladı. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranlarım memnun kalmıştır. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.